Öğretmen arkadaşlarla birlikte devam edeceksiniz.
Balıkesir Anadolu Lisesi Konferans Salonu'nda verilen seminer öncesi Balıkesir Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mustafa Canseven bir açılış konuşması yaparak çalışmalar hakkında bilgi verdi.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Balıkesir Halk Eğitim Müdürlüğü, Çocuk Oyunları ve Spor Kulüpleri Federasyonu işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz Çocuk Oyunları, Oyun Liderliği ve Oyun Hakemliği seminerine kurumum ve şahsım adına öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Unutulmaya yüz tutmuş çocuk oyunlarımızın okullarımızda da ve tüm yurdumuzda doğru olarak öğretilmesi, oynatılması, yaygınlaştırılması ve gelecek nesillere aktarılması amacıyla gerçekleştirilen bu seminerlerin çok yararlı olacağına inanıyorum. Burada eğitim görevlisi olarak ilimize gelen arkadaşlara, ilçelerden ve merkezden gelen tüm öğretmen <clears throat> arkadaşlarımıza tekrar ayrı ayrı hoş geldiniz diyor. Seminerimizin verimli geçmesi dileğiyle çalışmalarınızda başarılar diliyor, saygılar sunuyorum.
Ardından semineri verecek olan öğretmenler de katılımcılara konuyla ilgili ön bilgiler sundu.
Ben kendi çocukluğumda köyde bu işi oynarken bağımsız köyün boşluğunda alabildiğine oynarken biz bunları kurallı haline getirerek bir yarışma biçimine sokmaya çalıştık. Elbette Ar-Ge birimimizde oyunun daha heyecanlı, daha eğitici, daha yarışmacı bir şekilde şekle getirilmesi için çalışmalarımız devam etmekte. Bu konuda Türkiye'nin her tarafından önerileri alarak değerlendirmeye de sunmaktayız.